Kurdî li huzûra we pêşkeş dikin. Ji bo vê jî em pir bi coş û kelecan in. Hatin.
Kur'an-ı Kerim tilaveti için okulumuz öğrencilerinden Muhammed Zeki Demir'i sahneye davet ediyoruz.
آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن.
Tüm öğrencilerimizin bu sahneye çıkıyor olması bir özgüvenin ifadesi olduğu anlamında düşünülecek olursa tüm öğrencilerimizin başarılı olduğunu yürekten kabul ediyoruz.
Me bi dest vê çalakiyê kir. Ji bo mamoste birêz Tarık. Rastî jî helbest xweş in, helbest hebûn e, helbest xweşî ye, helbest derman e, derd e, her tişt e. Zimanê Kurdî li we teva pîroz dikin û li me teva pîroz bin. Ziman.
Kürtçe dersleri ortaokul bünyesinde seçmeli ders olarak açılmış bulunmaktadır.
Sahnede okuyan şiirlerimiz bizim jürimiz seçti. Jürimiz Kürt klasikleri olan Feqiyê Teyran, Melayê Cezerî, Ahmedê Xanê, Melayê Bateyî ve günümüzde çağdaş olarak yaşayan şairlerimizin şiirlerini derlediler. Komisyonumuz ve jürimiz bütün okullarımıza bu şiirleri gönderdi. Çocuklarımız, gençlerimiz bunları okudular, ezberlediler, sahneye çıktılar.
30 heb helbest hilbijartin.
İlk defa olması hasebiyle çocuklarımızdan heyecanlı olanlar var, katılmaya utanan, sıkılanlar var. Ama bu ön olduğu için inşallah önümüzdeki yıllarda, şu anda 27 okulumuz katıldı. Önümüzdeki yıllarda inşallah daha fazla yarışmacının katılmasını bekliyoruz. Umudumuz bu yönde inşallah.
Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni, aynı zamanda Kürtçe yüksek lisans.
Melayê Cizîrî bu etkinliğimizde şiirleriyle tanımak daha güzel olsa da kendisini kısaca tanıtmak isteriz. Bıraktığı eserine baktığımızda bir şiirinde Ger lü'lü'e mensuri. Umut ediyorum ki öğrencilerimiz
Ey dilberê, ey dilberê, wê nazika dîm qemerê, qameçî mûma fenerê. Cac, qameçî reyhana xirac, wêra nezim.
Ka gula li desta, evîniya serdesta.
Gerçekten çok eğlenceli ve tecrübeli bir kişi oluyorsunuz.
Xweşik, delal.
Biz de okulumuzda bu şiir yarışmasından sonra ben de öğretmenime söyledim. Bizim okulumuzda da Kürtçe şarkı yarışması olmasını istedim. Öğretmen de bunu kabul etti. Müdürümüze falan söyleyeceğiz. İnşallah Kürtçe şarkı yarışması olacak. Sizleri de bekliyoruz.
Hoş geldiniz diyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Birinciliği baki jüri tutanak altına almış.
Çiqas xweş bû bi germî.
Min qirş danî li havîdor tenê ma qirş warî.
Tu êvarî şeva tarî şimala kê tu? Hat burca şanişînê ser melaîk çû silav.
Bundan çok gurur duyuyorum çünkü Kürtçe dilimizi dile getirmek gerçekten benim için gurur verici bir şey. Umarım bu sürekli her yerde olur. Dilimizi de güçlendirmek adına.
Şena darül qerar sed hezaran nal û awazê di bilbil çar kenar.
Üçüncü oldum, çok mutluyum, sevinçliyim. Hepinize teşekkür ediyorum.
Sürgücü İmam Hatip Ortaokulu, Anafartalar Ortaokulu. Xwedê ji we razî be.